Köprüyü kurmak. Büyük bir şehirde bir mühendis olan Ali her zaman büyük hayaller kurardı. Onun en büyük hayali insanların yaşamlarını kolaylaştıracak ve şehri birleştirecek bir köprü inşa etmekti. Ancak bu hayal zorlu bir mücadele ve engellerle dolu bir yolculuğu da beraberinde getirecekti. Ali mühendislik eğitimini tamamladıktan sonra hayalini gerçekleştirmek için çalışmaya başladı. Ancak yolun başında pek çok engelle karşılaştı. Finansal zorluklar, belediye izinleri, teknik zorluklar vesaire. Her adımda bir engel vardı. Ancak Ali pes etmedi. Onun için bu engeller sadece aşılmayı bekleyen zorluklardı. Uzun bir süre sonra Ali'nin kararlılığı sonunda meyve verdi. İnsanları birleştirecek ve hayatlarını kolaylaştıracak bir köprü projesi için yeşil ışık yandı. Artık geri dönüş yoktu. Ali çalışmalarına daha da sıkı sarıldı ve ekibiyle birlikte köprüyü inşa etmek için kolları sıvadı. İnşaat başladığında zorluklar arttı. Her gün yeni bir sorunla karşılaşıyordu. Ancak Ali ve ekibi kararlılıkla çalışmaya devam etti. Her engel onların daha da güçlenmesini sağladı. Her sorun onların daha da yaratıcı olmasını sağladı. Sonunda köprü tamamlanmıştı. Köprü tamamlandığında Ali'nin yüzünde gurur dolu bir gülümseme vardı. Artık insanlar daha hızlı ve kolayca şehirler arasında seyahat edebileceklerdi. Ancak en önemlisi Ali'nin hayalini gerçekleştirmiş olmasıydı. O insanları hayatlarını kolaylaştıran ve şehri bir araya getiren bir köprü kurmuştu. Ali'nin hikayesi başarı için gereken kararlılık, azim ve inancı temsil ediyor. Onun mücadelesi sadece bir köprü inşa etmekle kalmadı. Aynı zamanda insanların hayatlarını iyileştirmek için çalışmanın ve büyük hayallerin ne kadar önemli olduğunu da gösterdi. Uğruna çalıştığı rüya. Küçük bir kasabanın kenarındaki eski bir evde genç bir adam olan David kendi dünyasında yaşayan biriydi. Herkes onun hayallerini garip bulurdu. Gökyüzünü keşfetmek, yıldızlara dokunmak ve evrende kaybolmak istediği için. Ama David'in bir hayali daha vardı: müzik. Kalbi ritimlerde atardı ve parmakları notasız bir piyanoyu çalardı. David müziğin büyüsüyle büyülü bir ilişki kurmuştu. İlk defa piyanonun tuşlarına dokunduğunda evrenin ritmi ona dökülmüş gibiydi. O günden sonra her hoş anında piyanonun başına geçer, düşlerinin melodilerini çıkarmaya çalışırdı. Onun için müzik sadece notaları çalmanın ötesinde bir şeydi. O, ruhunu dökmenin bir yolu, iç sesini duymanın bir aracıydı.
Ancak David'in hayatı her şeyin kolay olmadığını öğrendiği bir dönüm noktasına değişti. Ancak David'in hayatı her şeyin kolay olmadığını öğrendiği bir dönüm noktasına değişti. Bir müzik yarışmasına katıldı. Heyecan ve endişe içinde sahneye çıktı. Parmaklarını tuşlara bastı ve kalbinin derinliklerinden gelen melodiyi dinleyicilere taşıdı. Yarışma sonrası birinci olacağına dair umutları tükenmişti. Ancak kazanan ilan edildiğinde büyük bir şaşkınlıkla adını duydu. David birincilik ödülünü kazanmıştı. O an sadece bir ödül kazanmanın ötesindeydi. David için bu yıllardır uğruna çalıştığı rüyanın gerçekleştiği an demekti. Bu başarı onun müziğe olan sevdasını pekiştirdi. Artık daha fazla insanın kalbine dokunmak, onların ruhlarına seslenmek için daha fazla fırsatı vardı. David'in başarısı sadece onun kendi hikayesini yazmasına yardımcı olmadı. Aynı zamanda başkalarına da ilham kaynağı oldu. O, tutkusu ve azmiyle hayallerinin peşinden gitmenin ne kadar önemli olduğunu gösterdi. Başarı onun için sadece bir ödül değildi. Aynı zamanda cesaret ve kararlılıkla dolu bir yolculuğun başlangıcıydı. David, başarıyı tanımlayanların dışında bir yolculukta ilerlemişti. Onun için başarı sadece zafer kazanmak değil, aynı zamanda tutkunun ve azmin sonsuz gücüyle hayallerine ulaşmaktı. Çok teşekkür ederim.